Selam, merhabalar. Ebru'nun Denizi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis, tam kıvamında ve tam ölçülerde sizlerin kolaylıkla yapabileceği bir reçel tarifi paylaşacağım. Gördüğünüz üzere şeftali reçeli yapmak istiyorum. Tam ölçülerde yapabilmemiz için sizlere şöyle anlatmak istiyorum. Şeker oranı kullanırken bu bir orta boy şeftali için kullanacağım şeker oranı 1 çay bardağı toz şeker olarak kullanacağım. Şeker miktarını bu şekilde vermek istiyorum. Normal ölçülerdedir. Çay bardağım. Yarım limon suyu kullanacağım. Önce tüm malzemelerimi saymak istiyorum. 1 tatlı kaşığı da tereyağı kullanıyorum. Ben kabuklarını soyacağım. Şöyle dış kabuklarını önce bir güzelce yıkadım. Yıkadıktan sonra şeftalilerimi küp küp olacak şekilde, çok yumuşamış olmamasına dikkat edelim. Şeftalilerin kabuklarını soydum. Siz dilediğiniz şekilde şöyle küp küp olacak, küçük küçük, nasıl arzu ederseniz, büyük de olabilir. Derin bir tencereye, alüminyum tencere kullanacağım. Şöyle küçük küçük doğruyorum şeftalileri. Şeker ölçüsü olarak tam burada 10 adet şeftali var. Sizlere şöyle tarif etmek istedim. 10 şeftaliye 10 çay bardağı toz şeker ölçüleriyle garanti tutan, kıvamı tam anlamıyla tutacak bir şeftali reçeli hazırlıyoruz. Akılda kalıcı bir tarif olacak eminim ki. Geldi toz şeker ilavesine. Üzerine her şeftali için 1 çay bardağı toz şeker ilave ediyorum. 2. Bu şeker miktarında şöyle bir yaydırıyorum. Şeftalimiz hem rengini hem o aromasını ve tadını bir gece buzdolabında ya da serin bir yerde şu şekilde kapağını kapatarak şeftalileri bekleteceğim. Evet, bir gece buzdolabında bekletmiş olduğum şeftalilerim toz şekerle birlikte beklettik. Yalnız mutlaka buzdolabında bekletelim. Bakın suyunu nasıl saldı ve şeftali tanelerimiz de diri diri olacak. Şimdi onları bir şöyle süzgeç yardımı ile farklı bir tabağa alıyorum. Bu reçelimizin erimemesini ve şeftali tanelerinin yumuşamaması için Şerbetini ayrı kaynatacağız. Farklı bir tabağa alıyorum şu anda şeftali tanelerimi. İnanılmaz bir koku kapağı açtığımızda siz de bunu fark edeceksiniz. Çok güzel, inanılmaz. Şeftalimizin rengi, reçelimizin. Bakın hepsi tencerede. Şimdi tenceremizi ocağa alıyorum. Dibinde hiç şekeri kalmadı. Zaten eridi. Şöyle yarım limon suyu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı da tereyağı ilave edeceğim. Kaynıyor. Gördüğünüz gibi koyduğumuz o tereyağı ve limon, yarım limon suyu ile herhangi bir köpürme ya da herhangi bir şekerlenme asla olmaz. Belli bir kaynama noktasına gelmeli. Bir 15-20 dakika kaynatıyorum şerbeti ve hemen şeftalilerimi suyumuzun içerisine alıyorum. Bir 5-10 dakikada bunlarla birlikte kaynatacağım. Ve daha sonra saklamak istediğimiz kavanoz ve kaplara alabiliriz reçelimizi. Bakın tanelerimiz diri diri, asla erime olmuyor. Tabii ki biraz da damak zevkinize bağlı. Çok fazla yumuşamış olmuyor meyveler. Sizlere bir püf noktasından bahsetmek istiyorum. Reçel yaparken özellikle kıvamının olup olmadığını anlayabilmek için şöyle bir küçük tabağımıza reçelimizin suyundan şöyle bir iki damla alıyorum ve buzdolabına koyalım. Bir 5 dakika bekledikten sonra şöyle kaşıkla test ederek kaşığımız yapışacak mı, yapışmayacak mı? Eğer kaşığımız şöyle uzuyor ise reçelimizin kıvamı geldi demektir. Bunu da buradan anlayabiliriz. Bakın şöyle kaşığımızın yapıştığını, uzadığını görüyorsunuz. Yani bu demek oluyor ki kıvamı hazır şeftali reçelimizin. Evet, reçelimiz hazır. Daha da soğuduğunda kıvamı daha güzel olacak. Ben kalanını şöyle küçük bir kabım vardı, kavanozuma aldım. Sizlere kıvamını gösterebilmek için. Bakın biraz daha koyulacak soğuduktan sonra. Tam bu ölçülerde 3 yarım kavanoz reçel elde etmiş olduk. Bu ölçülerle asla tarifimiz şaşmaz. Kesinlikle sizler de deneyebilirsiniz. Kış gelmeden mutlaka reçelinizi yapın. Kışın tazecik mis gibi yiyebilirsiniz. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir.
Tarifimi beğendiyseniz videomun altına yorum ve beğeni bırakmayı, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.